Kötü kokacak apartman. Evet cildimiz çek kokuyor.
Bugünkü öğünüm bu kadar yiyeceğim ve sofradan kalkacağım.
Sus artık.
Bir lokma da yedim ve görüşürüz bay bay.
Yok ya pardon nereye gidiyorsun bunları yemeden?
Bu ne be benim kadar var.
Şimdi intikam zamanı bana yaptıklarının aynını sana yapacağım.
Günaydın Tombikler. Siz neden kapıyı iki kişi açıyorsunuz?
Yok öyle hemen kaçıp gitmek.
Baksanıza bayağı sinirlendirmişim içimde kalmış bu anı.
Sizin evde börek kokusu var mı acaba?
Yemeden kaldırmayacak beni anlaşıldı yiyeyim de bir an önce öyle kalkayım.
Börek kokusu mu?
Gelir gider kontrol eder beni uyuz sevgilim.
Evet. Börekçi teyzeden kaçmış.
Bunların hepsini ben nasıl yiyeceğim onu düşünmüyordum.
Belki size gelmiştir dedim.
Ama ben de düşünmüyordum onu o konuda haklı.
Siz tombiksiniz ya.
Bu kadar yemeğin üzerine bugün ben daha başka bir şey yemem.
Yok ben görsem yerdim.
Ben bu azimle neler yaparım neler.
Hmm, tamam.
Kork benden sayın sevgilim. Senin elime düşeceğin günlerde yakındır. Bekle beni şövalyem tabakta biter.
Ne kokuyor size? Güzel bir şey kokuyor.
Bugünkü öğünüm bu kadar.
Açalım
Tabii ki de abi.
Ben kokuyorum. Mis gibi değil mi? Ferah ferah. Evet ben portakalı çok severim. Portakalı kim sevmez? Enerji veririm, tadım güzel, rengim güzel, her şeyim güzel. Harikayım ben. Vallahi portakal yiyorduk.
Kamp ateşinde nasıl spor yapabileceğinizi gösteriyorum.
Nasıl aldın kokuyu hemen?
Nazik bir şekilde dalımıza geçiriyoruz.
Bayılırım.
Kaslı parmaklarınızla şekil vereceksiniz tamam mı?
İyi hadi yiyin portakalınızı madem.
Şimdi birazcık ateşimizi şöyle tutup biraz eriteceğiz.
Enerjiye ihtiyacınız var sizin.
Şu an görmüyor musun? Yanıyor mu? Bir şeker kokusu gelmeye başladı.
Oo, çok tatlısınız tombikler.
Ay sizler gelmiş mi? Eridi mi?
Ben de bir gün sizi yiyeceğim. Koku zor bulunan bir şey. Arkadaşlarımdan yardım almam lazım. Börekçi teyzenin börek kokusu kaybolmuş. Nasıl yani?
Nerede kaybolmuş?
Sana sını videodayım.
Kaçmış işte bilmiyorum.
Kokar mı?
Yok, burası sadece çiçek kokar.
Şey, ben... Buyurun. Koku, yani börekçi tersinde.
Bakın bu adam Japon ekmeğinden bir ısırık aldığında içinden uzayan bir peynir göreceğini sandı ama büyük bir hayal kırıklığına uğradı.
Ben de bazen utanan biriyim.
Komik olan şu ki pek çok turist bu ekmeği eritilmiş peynirle dolu
Buyurun.
İyi günler efendim.
sanarak alıyor ve sonunda internette dalga konusu oluyor.
Apartmanda kaybolmuş bir börek kokusu arıyoruz.
Ama aslında bu ekmek uzayabilen tatlı bir fasulyeden yapılıyor.
Biliyorum kokular kaçan veya kaybolan şeyler değildir.
Bakın bu adam Japon ekmeğinden bir ısırık aldığında içinden uzayan bir peynir göreceğini sandı.
Elleri ayakları yoktur ama Gupi'ye ısrar ediyor.
Ama
Sanırım sizde değildir.
Yok, benim evim boya kokar. Resim yapıyorum.
Konuşma tung tung sahurcu köpek. Bütün tung tung sahurcular kötü araba kullanıyor.
Anlıyorum. Ben de yapıyorum. Ama kokmuyor. Tabletten yapıyorum.
Güzel. Herkesin tarzı farklı. Ama ellerine bulaşan boyalarla resim yapmanı da dilerim evlat.
Tabii tabii.
Basketçi abi merhaba. Evinde börek kokusu var mı acaba?
Nereden anladın?
Ana sana mı kaçmış?
Yok yani evim börek kokuyor ve e, ben börek çok severim de e, sabahtan beri oturup kokluyorum. Çok canım çekti.
Bilebilir miyim? Nerede kokuyor?
İşte burada salonda.
Aa, senin burada ne işin var? E, bu evde hiç börek kokusu yoktu. Ee, bize yazık bu abi mutlu oldu diye burada kalmaya karar verdik. O kadar mutlu oldu ki gidersek üzülür diye gitmedik. Hmm, tamam. Siz şimdi börekçi teyzenin evine gidin. Ben de geliyorum. Yazık çok üzüldü sabahtan beri. Tamam. Basketçi abi, senin canın börek mi çekti?
Evet Gufi ben çok severim ama yapamıyorum. Yani beceremiyorum. Yani e, annem şehir dışında o yapardı olsaydı.
Üzüldüm azıcık şimdi. Üzülmüş oldum benim yüzümden.
Belli evet.
Çok üzüldüm çünkü. Gel peşime.
Abi Beşiktaş parkuru. Bu Beşiktaş parkurunu asla bitiren olmamış.
Gerçekten. Bak nasıl tekte bitiriyorum.
Hayır bitiremezsin. Sen bunu tekte bitir. O videonun 1903 bin beğeni geliyor.
Öyle mi kardeşim?
Çok güzel olmuş.
Sadece izle bak.
Elinize sağlık.
Ben de geliyorum.
Sadece izle.
Ben de bak şimdi ben senden önce tutacağım ama sen tutamazsın.
Arkadaşlar burada video bitiyor.
Kardeşim gıcıklık yapma tutacağım diyorsan tutacağım tamam mı?
Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız.
Tutamazsın boşuna uğraşma sen daha iyi.
Bye.
Belki öyle bitir.